Arkadaşlar bugün birlikte şey e, ilk ikişer, üçer, dörder, beşer ritmik saymaları yapacağız arkadaşlar. E, bir ritmik sayma olsa biraz ritmik saymaları da yapardım arkadaşlar ama maalesef yok. Evet, başlayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi arkadaşlar. Bir daha tekrarlayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Şimdi üçe başlayalım arkadaşlar. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz arkadaşlar. Şimdi e, tekrarlayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. dörde ritmik sayma. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Tekrarlayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk arkadaşlar. Şimdi beşe. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, seksen beş, seksen, doksan beş, yüz. Arkadaşlar mesela beş, on, on beş. Ondan sonra beş fazla beş, on, on beş. on yanına beş ekleyin on beş ediyor arkadaşlar. yirmi yanına beş ekleyin yirmi beş oluyor. otuzun yanına beş ekleyin otuz beş oluyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ee, şey altışarları da ezberleyip sizinle beraber yapacağım arkadaşlar. Bugünlük görüşürüz. Bay bay. İyi, iyi akşamlar arkadaşlar.